Doha'ya hoş geldiniz. Çölün incisi sizi bekliyor. Doha'nın büyülü atmosferine hazır mısınız? Gelin, bu modern ve gelenekselin harmanlandığı şehri birlikte keşfedelim. Unutulmaz bir deneyim için Doha sizi çağırıyor. Doha, modern mimarisi ve nefes kesen manzaralarıyla ünlüdür. Korniçe boyunca yürüyüş yaparken gökdelenlerin silüetine hayran kalacaksınız. İslam Eserleri Müzesi'nin eşsiz koleksiyonunu keşfetmeyi unutmayın. Souk Vavif'te geleneksel el sanatlarını ve baharatları keşfedin. Otantik restoranlarda yerel lezzetleri tadarak Katar mutfağının keyfini çıkarın. Doha, kültürel bir şölen sunuyor. Lüks otellerde konaklayın, dünya standartlarındaki alışveriş merkezlerinde alışveriş yapın. Çöl safarisine katılarak heyecan dolu anlar yaşayın. Doha, lüks ve eğlenceyi bir arada sunuyor. Doha'yı keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz? Web sitemizi ziyaret edin, seyahatinizi planlayın ve unutulmaz anılar biriktirin. Bizi takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Doha'da görüşmek üzere.